Herkese selamlar sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz biz Yavuz abiyi her zaman böyle abimiz olarak çağırıyoruz işte.
Yok ya.
Envanterini tanıtıyoruz. Hani bunu yapıyoruz. Bunu yaparken ne yapıyoruz? Hesabın kullanıcı adını ve şifresini alıyoruz.
Sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var?
Bugün de saat gecenin şu an dördüne yaklaşıyor. Saat daha da fazla geçmeden içerik buldum dedim ve bugün Yavuz abinin hesabının içinden geçeceğiz.
La deme la.
Abimizin hesabına gizlice gireceğiz. Ağzına tüküreceğiz. Ondan sonra sabah artık hesaba girince tepkisi ne olur? Keşke onu da videoya çekebilsek ama bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Bugün iki yüz on destanslı hesabın artık kaç destansı var unuttum ama içinden geçeceğiz. İçini dışını götünü baş...
Mahvedeceğiz, mahvedeceğiz.
Videoya geçmeden önce bir tane like bırakmayı ve hala abone değilseniz bizi üç yüz elli bin aboneye doğru taşırsanız çok mutlu olurum. Bir abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi videoya başlıyoruz ama kimin tarzında? Bizim tarzımızda.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Arkadaşlar ben Yavuz abiden hesabı Twitter olarak alıyorum. Kullanıcı adını ve şifresini her zaman bana atıyor. Zaten bana güvendiği için Yavuz abim buradan izliyorsan hem özür diliyorum hem seni seviyorum.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani.
Hesaba hemen girmeye çalışacağız. Eğer girebilirsek bu videoyu izliyorsunuzdur. Ya zaten giremediysek bu videoyu atmamışızdır.
Ben şimdi şu WhatsApp'a bir gireyim Yavuz abinin mesajlarına.
Hı hı, hı hı, tamam. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı. Ben Yavuz abi şifresini değiştireceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten bana güvenen bir insan dediğim gibi tam da. Baba merhaba. Yavuz abi hesabına güle güle diyebilirsin. Görüşürük diyebilirsin. Her şeyi söyleyebilirsin. Her dilde güle güle bay bay diyebilirsin. Ve artık Mehmet Uğur'un yeni hesabı diyebiliriz arkadaşlar. Hesap çaldım. Abimin hesabını çaldım. Yeni hesabım diye bu videoyu atarım. <laughs> Şimdi tamam, bu hesaba girmek en kolay kısım gibi düşünün. Şimdi bu hesabın ağzına tükürmek daha zor bir kısım olacak arkadaşlar. Zaten sabahın dördü, bilerek bu geceyi bekledim. İçerik bulamadım. Direkt pat girdim. Ya şu hesabın güzelliğine bakar mısınız? Allah, Recep istek atıyor. Recep gel buraya. Reco.
Efendim?
Kardeş ben hesabı çaldım la. Mehmet ben Mehmet.
Ne yapmışsın hayırlı olsun.
Hey eyvallah kardeşim. Vallahi biraz ağzına tükürüp çıkacağım birazdan.
İyi, güzel güzel.
Hey bir ara şey yapak ya, senin hesabda bir ara çalak ya Anox.
Başka hesap çalın.
Güzel hesabı anana uğradığını. Çalak mı bir ara?
Yargıyı çalın. Destansı.
Baba yargı çaldırmıyor. Yargıdan hesabı istedik envanter tanıtım diye Discord'da ekran açarım demiş. Ayıp etti. Kalbimi kırdı Enes. Bismillah dedik. Adım bir klan başkanına yakalandık. İnşallah Yavuz abi haber vermez. Ki Recep de beni sever. Vermeyeceğini düşünüyorum. Yani inşallah vermez.
Güldü. <laughs> Vallahi güldü. <laughs> Demek ki verecek.
Şimdi bu hesaba girdik arkadaşlar. Hesabın tanıtımını zaten yaptık diye hatırlıyorum ben. Hemen başarımlardan yine biz kaç destansı falan olduğuna bakalım. Yavuz abi de yüz yirmi iki destansı varmış. Biz iki yüz on destansı diye ya hava atıyorduk da yüz yirmi ikiymiş.
Yalancının şap şap vurayım ben diye.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Envanterine bakmak isterseniz de şöyle hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Yüklükler falan bu şekilde. Firavun, sarı mumya, işgalci, ondan sonra şekil şukul tarz bir şeyler ve böyle böyle şeyler. Bu arada Yavuz abinin TikTok hesabını açıklamaya koyacağım. Özür nihayetinde gidip Yavuz abinin TikTok hesabını takip etmeyi unutmayın. Hesapta her şey var arkadaşlar. yüz yirmi iki destansı, cehennem sürücüsü, firavunu, onusu, bunusu, her boku, her südüğü var.
Sana ne la? Sana ne? La!
Şimdi bu hesabın içinden geçme sırası kime geldi? Tabii ki babaya geldi. Yeter dedik ve artık bu hesabın içinden geçtikten sonra lobi trolleri de başlayacağız yavaş. Şimdi şöyle bir lobiye tıkladıktan sonra arkadaşlar, ya bunlar ne Yavuz abi? Gözünü seveyim, bunları bir çıkart ya. Normal bir kışkırtma gibi gözüküyor olabilir ama normal bir kışkırtma olmayacak arkadaşlar. İçinden geçeceğiz. Bugün bu envanter bitecek.
Of erkek ya.
Ünvanını şöyle dokuz sekizinci sezon as yapalım. Tamam mı? Avatar hadi pandadırsın hadi. Hadi acıdım lan. Vallahi Yavuz abi acıdım ha. Sen bu dursun hadi. Ha bunu kullan. Bu daha güzel. Bunu çıkart abi. Çerçeveyi ne yapacaksın? Tamam. Mis. Cillop gibi lobisi oldu. Hatta lobiyi şöyle yapak ya. Biz niye öyle yaptık ki lobiyi? Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle. Tamam güzel. Şimdi böyle. Böyle. Bir de böyle. Tamam. Böyle. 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 Mis gibi oldu lan. Abi eskisinden güzel yaptım anan avradını ya. Yavuz abi şeyle işte fakir bir şeyler giydireceğim çünkü zengin olmayı olmaz. Senin kardeşin fakirse sen de fakir olacaksın. Tamam, seni abi abimiz yerine koyuyoruz. Çağırıyoruz arada da Yavuz abi. Sen de yani fakir olmayı bilmen lazım abi. Şöyle mesela bir bornoz giysen. Şunu bir çıkart abi. Şunu da bir çıkart. Adamın Carlos'u bile ama üst şeyi bile yakışıklı Yavuz abi. Niye böyle? Vay emojilere emojilere bak lan. Hiç de yakışmıyor ha. İsmini değişmemiz yok mu? İsim değiştirmesi var mı lan Yavuz abinin? Vallahi yok herhalde, göremedim. İsim değiştirme olsa bir isim değiştirirdik. Ondan sonra Yavuz abi engellerdik çünkü ev baskınlığı uğrayabilir. <laughs> Şimdi Yavuz abi biliyorsunuz, bilmeyenler vardır. Artık TikTok'ta böyle T D M videoları atmaya falan başladı. Hassasiyetini çok önemsiyordur diye düşünüyorum ben. Ama şöyle bir şey var ki senin karşına daha önce hiç Mehmet Uğur çıkmamış. Abi en güzel hassasiyetler bunlar. Sen bu hassasiyetleri al. TikTok'ta T D M No bir attığın E S gitmezse o zaman beni bul. Bulmana da gerek yok. Ben ara. De ki Mehmet de şeyler E S gitmiyordu ya. Attığım vuruşlar E S gitmiyordu. Sana benden bir uçak. Uçak ya sizde. Yapın bu hassasiyet ayarlarını, tamam mı? Eğer her attığınız E S gitmezse I D bırakın yoruma, ben size uçak göndereyim. Hadi. Hadi otur meydan. Tamam, daha fazla böyle daha aşırı bir kışkırtma istiyorum ben.
Çok böyle daha hoş kışkırtmalar istiyorum. Böyle fakir yaptık, tamam mı? Arkadaki araba çok zengin duruyor. Arkadaki arabayı da şöyle yapalım. Valla bayağı fakir olduk ya. Zaten desenlerini falan çıkarak ya biz bunun. Çıkar daha bir gözünü seveyim. Şu dururken sen onu niye harcarsın? Oğlum düşünsene sabah hesaba girecek, hesap bomboş. Diyecek ki lan hesabım çalındı falan. Sonra bakacak her şey yerinde.
Ben ne saçmalıyorum ya?
Şimdi ekstradan hassasiyetten sonra en önemli olan şey ne? Kontrol ayarları. Arkadaşlar bak, bunları unutmayın. Kontrol ayarları. Ama niye böyle? Bu benim ayarım. Emülatör ayarı. E bu da emülatör. Şeyin ayarı nerede? Aha bu mu? Abi sen böyle mi oynuyorsun la? Aa, kontrol ayarları bozulmuyor. Ay şansına tüküreyim sen Yavuz abi ya. Bu kim ya? Bu ne diyor? Aleykümselam kardeş. Ne istek atıyorsun durmadan? Ne var lan?
Lan. Oha lan.
İstek atma, silerim bak seni ha.
Sen abi senin ismin Mehmet değil mi?
Sence benim ismim oradan bakınca Mehmet gibi mi duruyor?
Allah Evet öyle duruyor.
Ne öyle duruyor oğlum?
Abi seni YouTube'dan takip ediyorum.
Pandayım la ben. Oğlum manyak mısın?
Aboneyim de.
Lan pandayım la ben.
Panda değilsin abi. Vallahi değilsin.
La pandayım oğlum. Bak iki emoji yapayım.
Ha, abi panda değilsin sen.
Lan iki emoji yapayım bak pandayım.
Abi sen. Hayır abi ben seni tanıyorum. Sen böyle hesaplara girip herkese troll yapıyorsun. Yok abi ben tanıyorum.
Yok oğlum yok, sen karıştırdın lan, yanlış hatırlıyorsun lan.
Abi vallahi gerçeksin.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Abi şu an, şu an sen video mu çekiyorsun?
Yok yok. Yok oğlum yok, ne videosu ya, sen kimsin, sapık mısın lan, beni gece gece rahatsız ediyorsun? Oğlum ya oğlum siz sapık mısınız? Sesten nasıl tanıyabilir ya? Bir insan bir insanı nasıl sesten tanıyabilir baba? Ya ne diyeyim ki, deli la bunlar. Oğlum dur dur, bu hesapta daha ne yapabiliriz? Ben bu hesabı biraz delirtmek istiyorum ya. Dur görünüm. Bekle, buldum. Buldum buldum. Karakter değiştir. Varsayılan karakter. Görünüm. Yavuz abi sabah bu hesaba girdiğinde ne olacak biliyor musun? Şok. Erkek yap, zenci yap. Böyle pembe pembe. Bir şey değil mi? Yavuz abi bundan sonra böyle takıl. Şu karizmaya bak ya. Şu şekle şemale sıfata bak be. Ben bile düştüm Yavuz abi. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle baba. on numara beş yıldız. Şimdi ne yapabiliriz başka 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 başka. Bizim başka başka şeyler yapmamız lazım. otuz yedi U C. Bu U C'lerini harcadın diye hemen bir başlığa belki yazarız. beş dokuz elli iki yirmi dokuz. Sen o U C'leri biriktirirsin Yavuz abi. Tabi tabi ya tabi Yavuz abi sen U C'leri biriktirirsin he. Sen el at abi bunları. Bir. Böyle bir at abi bana. Tamam mı? Yanlışlıkla telsizli gönderdi. Neyse zaten bu video şey anasını satayım. Kışkırtma videosu. Telsizi bırak. Hop pat. üç tane otuz beş U C'sini de yedik. Hem başka var mı ya Yavuz abi? Valla başka varsa onları da at ha. Uy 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 uy. Uy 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 uy. Mis gibi. Siz de atabilirsiniz arkadaşlar. U C'lerini de yedik. Her şeyini de yaptık. Şimdi ne yapabiliriz?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oyun var mı?
Sen az önce de geldin değil mi? Aynen.
Hangisi?
Niye geldin bir daha?
Ben mi?
Sen değil. Yok yok sen değil.
İyi. Be, a**ına kodum ben değilsem ben niye odadan atıyorsun?
Evet.
Dayanamam, aldatırım.
Selamünaleyküm.
Çünkü sen kavat.
Uuu, tam benlik ortam. Ben de cıl ben de cılbandım.
Aleykümselam.
Selam. Ama tam benlik ortamdı ya. Herkes çıplaktı.
Herkes çıplaktı. Ben de çıplanmıştım tam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka.
Ey maşallah. Ne yapıyorsunuz ya?
Nasılsın?
İyi çok şükür kardeş, nasılsın?
E, biz de takılıyoruz kanka, sohbet muhabbet.
E on numara kardeş takıl.
Gerçek panda e, yani ger- evet.
He gerçek panda da hesap gerçek pandanın da ben gerçek panda değilim.
Neden kanka? Neden gerçek panda değilsin? <laughs>
Ben hoşuma gidiyor böyle hesap çalmak kardeş valla. Hesabı full cılbandırdım valla.
Aa, Mehmet Uğur Şentürk.
He?
Hı, Mehmet Uğur Şentürk. Doğru mu?
Mehmet Uğur Şentürk mü?
YouTuber.
Yok la o Semih Şentürk kardeş.
Kanka, ses, kanka sesinden tanıyorum.
Tamam da Şentürk yok. Ş- Şentürk kim?
<laughs> Mehmet Uğur da kanka Şentürk'ü yanlış söyledim galiba.
<laughs> Eyvallah kardeş, doğru doğru, Allah'a emanet.
<laughs> Bak ya Allah'a emanet kanka, görüşürüz.
Mehmet Uğur Şentürk kim kardeş? Kendi kendimden şüphe ettim. Bir ara dedim benim babam Erdem, ben Erdem'im ya. Mehmet Uğur Erdem baba ya. Bu kanalın ikinci, üçüncü ismini de Erdem koyacağım ya. Mehmet Uğur Erdem ya. Herkes Uğur diyebiliyor. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Ve aleyküm selam Mertcan'ım.
Kardeş ne yapıyorsunuz?
Nasılsın? Oo ne cana yakın.
Ben mi? Ben çok cana yakın adamımdır.
Vallahi kim açıktan sen böyle?
Ben mi? Ben babama çekmişim öyle derler kardeş. İnsanlarda sohbet bitmiş ya. İnsanlar hiçbir şey bilmiyor. Sohbet yok, bir bok yok. Ama düşünmeyin ki ben bu odadan bilmeyerek, istemeyerek atılıyorum. Arkadaşlar bilerek atılıyorum. Pandanın ismi kötülensin. Çünkü bu video bir kışkırtma videosu. Anladınız mı? Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Artık Yavuz abinin yarınki tepkisi ne olacak hiç bilmiyorum. Hesabı bu şekilde bırakıp çıkacağım. Artık yarın ne olur ne olmaz. Yavuz abi zaten bana mesaj atar. Eğer edit kısmına yetişirse attığı mesaj, aradığı kısım falan hepsini videoya koymaya çalışırım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsiniz. Video içeriklerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki ilk videoyu attığımda direkt haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum ve çok öptüm. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.